5 dakika daha konuşalım ya. Açelya. Ahmet. Ahmet. Allah'a emanet ol. Allah'a emanet ol. Alpaslan. Aleyna. Arzu. Asena. Aslı. Aygül. Ahmet. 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 Aygül. Batuhan. Ben de öptüm, görüşürüz. Benim kapatmam lazım. İşim çıktı, ben seni arayacağım sonra. Berk. Berkcan. Burak. Can. Cansu. Çok gereksiz insan var ya. Daha karpuz kesecektik. Damla. Demet. Dur dur kapatma bir dakika. Gamze. Görüşürüz, bay bay. Görüşürüz. Hakan. Hemen kapatıyorsun, dur biraz daha. Hemen samimi olamıyorum. Görüşürüz, iyi geceler, tatlı rüyalar. Kaşınan varsa kaşırım. Kavgalarda ön saf tutulur. Kendine çok iyi bak, dikkat et. Merak etme. Mert. Mumla ararsın beni. Samet. Seni seviyorum. Sıla. Sonra anlatırım. Şimdi insanların kişiliklerini bilmediğim için şimdi öğrendim. Yavuz. Yeni açtım, ekle. Yeni açtım. Sıla. Sonra anlatırım. Seni seviyorum. Mumla ararsın beni.